3, 2, 1. Merhaba değerli dostlar, hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Diyarbakır Sur'da bulunan Cahit Sıtkı Tarancı Müzesi'ne geldik efendim. Tam 2 yıl önce burada başlamıştık. Burada bugün dedik ki güzel bir kahve sohbeti yapacağız sizinle birlikte. Bugün bir mekan göstermeyeceğiz, bir yemek göstermeyeceğiz. Bugün sadece sizlere belli konular hakkında açıklama yapmak istiyorum. O yüzden de bunu da böyle tarihi bir mekanda yapmak istedim. Hazırsanız hadi gelin kahve içmeye geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Size bu akşam tavşan kanı nasıl demlenir onun püf noktasını anlatacağım. Öncelikle birinci kuralımız kaynayan hatta fokurdayan bir suyumuz. Suyumuz kaynattıktan sonra üstteki demliğimize sıcak suyumuzu boşaltıyoruz. Yavaş yavaş. Sevgili dostlar, bir uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer ki siz bu tarafa gezmeye geldiyseniz, biz bunu yapmadık ama siz mutlaka bunu yapın. Müze kartını çıkartın, her yerde %10 indirim var. Şimdi selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal. Umarım keyifler yerindedir. Çok uzun zamandır bu videoyu çekmek için sabırsızlanıyordum. Eğer kitap okumayı seviyorsanız bu video tam size göre. Eğer kitap okumaya ilgi duymuyorsanız bu videoyu kitap seven bir dostunuza paylaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, tam böyle 2 yıl önceydi. Cahit Sıtkı Tarancı Müzesi'nde bu işi ciddi yapma kararı aldık. Şimdi sevgili dostlar, 10.000 olduk. 10.000'den öncesinde ve sonrasında neler yaşadık ve neler yaşayacağız onu sizlere göstermeye çalışacağım. Genellikle yemek mekanları gösterdiğim için az çok bir tema vardı kafamda ama ilk defa bir muhabbet, sohbet videosu çekince biraz heyecan bastı açıkçası. Şimdi biz tecrübebizden olarak başladık 2019'da, daha sonra 2020'de bu işi aktif olarak yapmaya karar verdik. Öncesinde gezi, kitap önerisi, ondan sonra film önerisi, buna benzer konular hakkında tecrübelerimi size anlatmak için bir kanal açtım, bir hesap açtım. Daha sonra baktık ki maalesef kitap, gezi ve film çok fazla izlenmeyince ve yemeği de çok iyi yaptığımızı fark edince arkadaşlar dedi ki sen bu işi daha iyi yapabiliyorsun, bence yemeğe yönel diye. Bu arada yani benim en son istediğim şey yediğim yemeği göstermekti, yediğimi insanlara göstermekti. Utanıyordum açıkçası, en son istediğim şeydi ama maalesef bu konuda özellikle ısrar gelince dedik o zaman Diyarbakır'da biz de bunu yapmaya karar verdik. Bu başlangıçtı. Şimdi gelişmeye söyleyeyim. Gelişme, heyecanlıyım aslında. Bak heyecan, laflar birbirine giriyor. Neyse toparlıyoruz şimdi. Evet değerli dostlar, yemekle başladık. Bundan sonra da yemekle devam edeceğiz. Şimdi bu süreçte tecrübe bizde ismimiz kaldı. İsmimizi değiştiremedik bir türlü. Ama sonra dediler ki isminin yemeği andırmıyor. İçerisinde ne yemek var ne lezzet var. Ne yapalım ne yapalım dedik ki yemeğin ismi hesabımızın ismini değiştirmemiz lazım. Biz dedik ki 10.000 olduktan sonra hem 10.000 için özel video çekeriz hem de hesabımızı ismini değiştiririz. Şimdi Instagram'ı değiştirdik. O konuda sıkıntı yok. Tecrübe bizden bugünkü itibariyle son ismi şu anda geçiyor. Tecrübe bizden. Bundan sonra yemek bizden olacak. Tecrübe bizden birçok kişi çok beğenmişti. Hatta dedi ki gerek yok, marka bir isim değiştirme, bence bu şekilde kalsın. Ama dediğim gibi tüm sosyal medyamız şu anda yemek bizden'e döndü.
Bunu da daha fazla hesap büyümeden, daha fazla böyle algoritma oturmadan bunu değiştirmemiz gerektiğine inanıyorum. O yüzden bugünden itibaren hesabımızı, ismimizi Yemek Bizden olarak değiştireceğiz. Bunun açıklamasını yapayım. Neden yaptığımı da söyleyeyim. Dediğim gibi işte yemekle alakalı bir şey olması gerekiyordu. En azından akılda kalıcı olabilmesi için. Yoksa diğer şekilde tecrübe bizden çok güzel bir isim ama kavram olarak çok geniş olduğu için her şeyi kapsıyordu. Bunu söyledikten sonra şimdi bir sonraki konuya geçelim. Değerli dostlar, YouTube'da büyümek çok çok zordur. Bunu ancak bilenler, YouTube işi yapan insanlar bilir. Biz 1000 olmak için çok uğraştık. 650 iken buralara gelmişim, video çekmiştim. Yani gerçekten Diyarbakır'da bu işi ilk defa yapan olmadığı için çok zorlanmıştım. Özellikle mekanlar beni hep reddediyorlardı. Abone sayımız düşük olduğu için gerek duymuyorlardı. Çok zorluk çektik. Biz pes etmedik. Yani ben şahsım adına söyleyeyim, pes etmedim. Her şekilde her türlü yolunu denedik. 1000 olduk. Ondan sonra 2000 olmaya başladık. Sonra 3000 olmaya başladık. Dedim ki 10.000 olduğum zaman 10.000 özel bir video çekeceğim. Şimdi 10.000 YouTube için küçük bir rakam ama gerçekten YouTube'a yeni başlayanlar için büyük büyük bir rakam. Çünkü çok emek harcıyorsun. Instagram'da çabuk büyüyebiliyorsun. TikTok'ta çok çok çabuk büyüyebiliyorsun ama YouTube'da gerçekten çok zor. 10.000 olduk, durmayacağız. Bundan sonra bugüne kadar açık size söyleyeyim. Şunu kesinlikle söyleyeyim. Yani ben sonradan bu işe girdim. Sonradan girdiğim için bilmiyordum. Ancak ona baktım, şuna baktım. Acaba bu nasıl yapıyor, o nasıl yapıyor diye kendime böyle yavaştan yavaştan bir şeyler katmaya başladım. Kendimi geliştirmeye başladım. Yani dedim ya, sıfırdan bu iş işine girdik. Eğitimini almadık, okulunu okumadık. Bir üniversite mezunuyum, hala hazırda bir işim var ama yani bu işi de önce hiç yapmadığım için pat diye girdim. Ama nedir? Kendimi geliştire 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 bu seviyeye geldik. Şimdi 10.000'den sonra çok farklı yapacağız. Nasıl yapacağız? Bir, kendi tarzımı ortaya çıkaracağım. Bu zamanla siz de göreceksiniz. İkincisi, gerçekten farklı videolar çekmeye çalışacağım. Çünkü sürekli yemek, sürekli mekanlar olmuyor. Biraz daha böyle farklı tarzda yemekle alakalı videolar gelecek. Bunun size sözünü vereyim. 3 arkadaşlar, Diyarbakır ağırlıklıydı ama bundan sonra Diyarbakır ağırlıklı olmayacak. Hemen hemen elimden geldikçe imkanlar da iyi olursa ayda bir farklı bir şehre gideceğim. 81 gün 81'ine gidip oradaki lezzetleri göstermeye çalışacağım. Onu size buradan sözünü vermek istiyorum. Çünkü Tekirdağ'dan da yazan var, Bursa'dan yazan da var, Antalya'da yazan da var, Van'dan yazan da var. Öncelikle bu ilgiyi gördüğüm için çok mutluyum. Hatta yurt dışında yazanlar da var, yurt dışından destek verenler de var. Onlara da buradan kucak dolusu sevgiyle selamlarımı iletiyorum. Dediğim gibi en güzel şekilde kanalımızı büyüteceğiz. Biliyorum eksiklerim var. Yemek yeme konusunda sorun yaşıyorum. Beni eleştiriyorlar. Abi konuşmayı bilmiyorsun. Abi işte sunmayı bilmiyorsun. Abi işte şöyle yapabiliyorsun. İnan sana hak veriyorum. Dediğim gibi şöyle kameranın karşısına geçip bir anda başladığın zaman belki hani oradan Söz söylemekle buradan yapmak çok farklıdır. Haberiniz olsun. Eminim ki çok eksiğim var. Bunu zamanla düzelteceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi sevgili dostlar, son bir gelişme var. Onu da size paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar tüm çekimlerimi ben evim Diyarbakır merkeze 50 kilometre uzakta olduğu için çekim yapıp eve gitmek zorundaydım. Ama evimi Diyarbakır'a getirdim. Bundan sonra günübirlik böyle farklı mekanlara gidip farklı mekanları gösterdikten sonra tekrardan Diyarbakır'a geleceğiz. Şimdi ev taşıma olayı gerçekten benim için çok önemli biri. Hem sosyal medya açısından hem de benim özel hayatım açısından. Günlük çekimlere gidemiyordum. Çekim yapıyordum. 2 gün, 3 gün sonra yayınlamak zorunda kalıyordum. Ama dediğim gibi aynı gün çekim yapıp, aynı gün montaj yapıp, aynı gün de yayınlama imkanına erişeceğiz. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi yani tamamıyla bundan sonraki süreçte hayatımı sosyal medyaya vereceğim. Hem Instagram'da hem TikTok'ta, tüm platformlarda Yemek Bizden olarak kalacağız. Yani dediğim gibi eksiklerimiz mutlaka vardır. Kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Marka haline getirmeye çalışacağız. Özellikle Diyarbakır'daki hem mekanları hem sokak arasında kalmış ustaları göstermeye çalışacağız. Ayrıca diğer şehirdeki lezzeti göstermeye çalışacağız. Bizde şu yoktur. Size onu söyleyeyim. Sürekli lüks mekan yok. Sürekli sokak lezzetleri yok. Benim kanalıma gelen adam, bizi izleyen adam şunu bilecek. Ben eşimle gidebileceğim bir mekan, tek başına gidebileceğim bir mekan, arkadaşlarımla gidebileceğim mekanlar hepsi o listede olacak. O yüzden ben sadece sokak lezzeti çekmiyorum. Sadece lüks mekan da çekmiyorum. Hepsini böyle kapsayacak şekilde geniş bir böyle video aralığı oluşturmaya çalışıyorum. Sadece yemek yok, her şey vardır. Bazen eşimle, dostumla olan muhabbeti sizinle paylaşmaya çalışacağım. Dostlar, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Diyarbakır havasından dolayı saçımı da kesmiş, onu size söyleyeyim. İnşallah güzel şeyler yapacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Hem yurt dışından hem yurt içinden fark etmez. Kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Diyarbakır'dan, Diyarbakır'ın kalbinden herkese sevgiyle selamlar efendim. Yeni videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.